Aksaray'ın Ortaköy ilçesindeyiz. Ortaköy'de yaşayan vatandaşlara Ortaköy'ün eksiklerinin ne olduğunu, belediye başkanı olarak kimi görmek istediklerini soruyoruz.
Kültürel şeyler olabilir. Ne bileyim, sosyal böyle şeyler olabilir. Mesela bir spor kompleksi olabilir gençlerimiz için. Bu tür şeyler olabilir yani.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz Ortaköy'de?
Sevdiğimiz insanlar. İzzet Demiryürek olabilir. Sevdiğimiz bir insan. Sağ olun.
Siz Ortaköy'de eksik olarak neler görüyorsunuz?
Ortaköy'de eksik olarak yolumuz eksik mesela. Onu görüyoruz. Yaparlar inşallah. Dediği gibi kültürel faaliyetler, gençlere yönelik yapılar. Bir yüzme havuzumuz yok. Mesela biz denize gidiyoruz, yüzmeyi bilmiyoruz. Niye? Ortaköy'de olmadığı için. Belli bir spor alanları yok. Mesela bir yürüyüş yolumuz yok. Sabahları yürüyüşe çıkıyoruz. Bir yürüyüş yolumuz yok. Yukarı sahaya gidiyoruz. Onun kenarında yürüyüş pisti var. Yani o tür şeyler. Başka yani şey olabilir mesela.
Belediye başkanı olarak
Bir de belediyenin insanların çalışmasına yönelik bir merkezde kurabilir yani. Yani sistem olabilir. Yani hepsi olabilir yani.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
İzzet olabilir.
Ortaköy'de gördüğünüz eksikler nelerdir?
Vallahi Ortaköy'de şu an eksiklerimiz işte AK Parti İzzet abi şu an aday oluyor inşallah. Eksikler onlar ele alacaklar. Genel olarak atıyorum çevre yollarımız filan Aksaray, Ortaköy yolumuz inşallah bu dönemde başlayacak. Vallahi ne anlatayım, eksiklerimiz çok var. Yapacağız inşallah. Yani bu 2024 seçiminde inşallah seçimi İzzet abimiz alırsa ekibiyle güzel bir birlik beraberlik içinde Ortaköy'ümüzde eksikler ne varsa yapılacak.
Köyde yapılmasını istediğiniz projeler var mı?
Olmaz olur mu? Çok.
Nelerdir bunlar?
Yıllardır çevre yolumuz halen bir faaliyete geçmedi. Sağ olsun. Ondan sonra hastaneydi, TOKİ'ydi, buna benzer ulaşımları yok. Şu anda vatandaş mağdur.
Peki belediye başkanı olarak Ortaköy'de kimi görmek istersiniz?
Şu anda hiçbirini görmek istemiyorum.
Çok proje çok abla. Yapılacak projeler şu an ne yapacaklar bilmiyor.
Nedir bunlar peki? Siz ne olsun istersiniz? Neler olmasını istersiniz?
Eksiği çok eksiği var abi.
Mesela park eksiği var, yol eksiği var, yapılmayan eksikler çok. Projeler onlar var. Vallahi ben şu an MHP Ahmet'i destekliyorum abi. Ahmet Koyuncu'yu destekliyorum.
Valla yolların düzgün olması, mesela ben Harmandalıyım. Harmandalı yolu, Ağaçören Ortaköy yolu yapılsa iyi olur. Bir de Aksaray Ortaköy yolu düzgün yapılırsa iyi olur yani. Arabalar mahvoluyor.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz Ortaköy'de?
Kimi görmek istiyorum? Ondan bir fikrim yok şimdi.
Ortaköy'de Allah izin verirse yeni yönetimle, İzzet Başkanımızla, yeni AK Parti yönetimiyle yapılmayan bir takım şeylerin daha hızlı bir şekilde yapılacağını düşünüyorum. Öncelikle Aksaray yolumuz olmak üzere. Ondan sonra burada bakın parkımız yıkıldı. Burası kötü. Yani daha güzel şeylerin olacağını umut ediyorum inşallah. Allah nasip ederse.
Valla Ortaköy'de görmek istediğimiz projeler yani mesela bir yüzme havuzumuz yok, ne bileyim hani sosyal aktivite merkezimiz yok. Ya daha sayabileceğim çok fazla şeyler var. Mesela bu Aksaray yolu 20 yıldır beklemede. Her seçim ağzında bir yapacağız hareketi çekerler, yapmadan giderler ve buradan %80 oy alırlar. Yani ona benzer birçok şey yani. Yani biz Aksaray'ın en büyük ilçesiyiz ama en az hizmet buraya geliyor ne yazık ki.
Peki belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz Ortaköy'de?
Tabii ki İzzet Demiryürek. Yani İzzet Bey'in ben uzun yıllar hizmet vereceğini düşünüyorum Ortaköy'e. Yani düzgün, dürüst, namazında, niyazında, yalan dolan olmaz, hilesi olmaz. Yani uzun dönem büyük hizmetler yapacağını düşünüyorum ben İzzet Başkan'ın.
Ortaköy'de görmediğim hizmetler, gördüğüm hizmetleri söyleyeyim. Ne yapılmış? Bugüne kadar ne yapıldı, ne yapılacak? Ne yapıldı, ne yapılacak? Bana onu söyle. Buradan Hocabeyli'ye kadarı, Aflak yolunun üzerine kadarı, Ortaköy'ün çıkışına kadarı adam fıtık oluyor giden yollardan. Bir. Aksaray'a, bir de Kırşehir'e varana kadarı adamlar ölüyor. Yolumuz yok. Üç kere kaza olmuş. Dün yoldan geldim, 3 defa kaza olmuş. Bura üvey evlat. Bizim Ortaköy üvey evlat. Hiçbir zaman buraya bir yardım olmuş mu? Yol yapılmış mı? Ama bu yayınlanacaksa söyleyeyim. Yayınlanacaksa söylemeyeyim.
Peki belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Belediye başkanı olmak istese, kim ise, kim iyiyse Allah ona yardım etsin. Ama yolumuz ilk önce bir yollarımız yapılsın. Önce bir yollarımız yapılsın. Şuradan aileni yanına alıp da gidecek yolda bir yerimiz yok. Varacak bir yerimiz yok. Var mı? Herkes söylesin. Var mı gidecek bir yerimiz? Yok Ortaköy'de. Yok. Her şey istiyor ama yok.
Buradaki bütün şeyleri alıp götürdüler, şeye verdiler, Gülağaç'a verdiler. Bir buraya versin, Ortaköy'e versinler. Ama vermezler.
Teşekkürler. Sizin Ortaköy'de gördüğünüz eksiklikler var mı? Hangi projeleri görmek istersiniz?
Ortaköy'de şu anda bir emeklere bir lokal gibi bir yer yok. Oturacak şöyle insanların sohbet edecek bir yeri yok. Şurası merkez camii bak. Herkes çıktı. Nereye gidecek? Gidecek yer yok Ortaköy'de doğrudur. Emeklere bir lokal. Çok şükür ufak tefek AK Parti yapıyor elinden geldiği kadar. CHP falan gelse var onu da yapamaz. Allah göstermesin mahvoluruz.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz Ortaköy'de?
Vallahi bu geçmiş belediye başkanı da <clears throat> iyiydi ama şimdi İzzet Bey geliyor herhalde. O daha iyi hizmet verecek tahminim. İnşallah daha iyi olur. Şurası bak, şuraya bir döndürün kamerayı bir görsün millet. Şurası Ortaköy'ün meydanı. Şurada bir çay 5 lira. Bir yemek 200-300 liran gidiyor. Bir çorba olmuş 60 lira 50 lira. Nasıl olacak bu memleket? Ya belediye en azından şöyle bir insanlara bir oturma yeri, lokal gibi bir çayın 2 lira 3 lira olması veya çorbanın bir 20 lira olması ne güzel değil mi? Bizim memleketimiz burası. Ortaköylüyüz. Ortaköy'ümüzün iyi olmasını isteriz.